Kendisi özel sporcu, bir de altın madalya sahibi. Muhsin Murat Bingül, Tekirdağ Bölge Adliye Mahkemesi Cumhuriyet Başsavcısı Ünal Bingül'ün de oğlu. Özel sporcu Bingül, özel yetenek sınavlarına var gücüyle çalıştı. Çalışmalar meyvesini verdi. Milli kayakçı Muhsin Murat Bingül, Erzurum Teknik Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi Antrenörlük Eğitimi bölümünü kazandı. Bu nedenle rektörlükte kutlama toplantısı düzenlendi.
Benim Murat'ı e, tanımam e, ilk e, Palandöken'de gerçekleştirilen bir yarışma e, vesilesiyle oldu. Tabii ödül verdiğimiz e, yarışmacılardan, başarı kazanan yarışmacılardan birisi de Murat'tı. Murat e, önemli bir başarıya imza atmıştı değil mi başsavcım?
Evet, Türkiye şampiyonu olmuş.
Türkiye şampiyonu olmuştu.
Otizmli milli kayakçı Muhsin Murat Bingül, şanlı Türk bayrağını dalgalandırmak için var gücüyle çalıştığını ifade etti.
Özel sporcular ve kayak camiasında bayrağımızı dünyada dalgalandırmak için bunun için çok çalışıyorum. En büyük Türkiye!
Başsavcı Ünal Bingül ise yaptığı konuşmada böyle özel çocukların özel bir ilgiye ihtiyacı olduklarını vurguladı.
Anne baba olarak ömrümüzü çocuklarımıza adayıp sporla rehabilite etme şeklini seçtik. Ee, ama inanın çok zor bir şey. Yani otizmli olan çocuklar veya diğer engel grupları her şeyi yapmaya muktedirdir. Yeter ki büyük bir emek gösterilmesi gerekiyor, çaba gösterilmesi gerekiyor ve bu çocuklara inanmak gerekiyor.